Çocuklar devam ediyoruz sorulara. 11. soruda kalmıştık. Yukarıda verilen basit makinelerden hangisinde veya hangilerinde kuvvetten kazanç vardır demiş. Sabit makara birindeki kesinlikle kuvvetten kazanç olmaz. Eğik düzlem ve kuvvetten kazanç vardır çünkü yük kolu daha uzun. Burada kuvvet kolu daha uzun olduğu için bu kaldıraçta da kuvvetten kazanç vardır. Yani 11. sorumuz Ceyhan olarak çıkıyor. Hemen işaretledim. Şimdi geçtik 12. soruya. Hangileri bu kaldıraçlardan hangileri dengede kalabilir demiş. Şimdi 12. soruda bakalım. Ve cisimlerin arasında L, K, M ilişkisi vardır. Yani en ağır L cismi, en hafif olan M cismi. Şimdi birincisi dengede kalabilir mi? Evet kalabilir. Çünkü gördüğünüz üzere ağır olanın kuvvet kolu kısa, hafif olanın kuvvet kolu az olduğu için bu sistem dengede kalabilir. Buraya baktığınız zaman K'nin desteğe olan uzaklığı 2 birim, L'nin de desteğe olan uzaklığı 2 birim ve bunlar farklı ağırlıkta olduğu için dengede kalamaz. Hatta tabii ki şu şöyle aşağı çıkacaktır. Çünkü L cismi daha ağır olduğu için K cismi de yukarı kalkacaktır. Dengede kalamaz. Burada L cisminin yine ağırlığı fazla ve kuvvet kolu da daha fazla. Bu sistemle de dengede kalamaz. O yüzden cevabımız A şıkkı olarak yalnız bir olarak çıkıyor. Geldik 13. soruya. 13. soruda aşağıda verilen sistemlerde özdeş cisimleri yukarı kaldırmak için F1, F2, F3, F4 kuvvetleri uygulanmıştır. Buna göre hangi sistemde uygulanan kuvvet en azdır? Özdeş cisimler demiş çocuklar. Hemen biz şöyle yapıyorduk. Palangalarda bu bir A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı ve D şıkkı. Hepsi bunların bir palanga düzenidir. Çünkü iç içe geçmiş sabit ve hareketli makaralardan oluşur. İpleri takip ediyorduk. Buradaki ipteki gerilme F1 ise o ipin devamı burası da F1 olur ve şu ip de F1 olur. Yükü taşıyan ipler iki tane F1 ipi, yani demek ki yükümüz 2F1 çıktı. F2, şurası da F2, aynı ipin devamı. İpi devam ettiriyorum. Şu ipteki gerilme de F2. İpi devam ettiriyorum ve şu ipteki gerilme de F2. Şimdi şurada F2 ile iki tane F2'nin etkisini şuraya 2F2 olarak yazabilirsiniz. Şimdi yükü taşıyan ipler. Burası, burası ve burası. F2, F2, 2F2 toplam 4F2 etti. F3, Aynı ipin devamı F3. Aynı ipin devamı burası da F3. Yükü taşıyan ipler bu ip, bu ip ve burası. O zaman topluyorum 3F3. F4 aynı ipin devamı F4. Aynı ipin devamı F4. Yükü taşıyan ipler yine iki tane F4'tür. Demek ki 2F4'müş. Şimdi burada hangisinde uygulanan kuvvet en azdır diye sormuş 13. soruda. O zaman en fazla kuvvet kazancı olan sistemi bulmamız lazım. Burada 2F1 yükü F1 ile, 4F2 yükü F2 ile, 3F3 F3 ile, 2F4 F4 ile. Yani burada kuvvet kazancımız B şıkkında 4 kat olduğu için cevabımız B şıkkı olarak çıkıyor. 14. soru. Buna göre F1, F2, F3 kuvvetleri arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Evet, eğik düzlemlerde gördüğümüz gibi yükseklikler eşit. Yükler de eşit. O yüzden hiç işleme gerek kalmıyor. En eğimli yol ya da en uzun yolda tabii ki kuvvetten kazanç daha fazla oluyor. Burada en küçük kuvvet F1'dir çocuklar. Bakalım elendi ve elendi ve elendi. En büyük kuvvet de tabii ki daha dik olandır. Yani F2'dir. Cevabımız A şıkkı olarak çıkıyor. İsteyen şöyle de yapabilir. Bunların ağırlıklarına 60 verebilir. 60. 60 çarpı yükseklik eşittir F1 çarpı 5'ten. Burası 120, 5 F1, F1 eşittir 24. Diğerlerini de bulduğunuz zaman mesela burada 60 çarpı 2 120, 3'e böldüğünüz zaman burası 40 Newton çıkıyor. 60 çarpı 2 120, 4'e böldüğünüz zaman 30 Newton çıkıyor. Yine cevabımız A şıkkı olarak çıkıyor. 15. soru. Öğrenciler sınıfa getirdikleri basit makineler ile yukarıdaki bilgileri vermişlerdir. Buna göre öğrenciler aşağıdaki basit makinelerden hangisini sınıfa getirmemişlerdir diyor. Şimdi 15. sorudayız çocuklar. 15. soruda şimdi Beyza diyor ki benim sınıfa getirdiğim basit makine yükün ortada olduğu kaldıraçlara örnektir. O zaman tabii ki gazoz açacağı genellikle yükün ortada olduğu bir kaldıraçtır. Ege, benim basit makinemde kuvvetten ve yoldan kazanç yoktur. O zaman stor perdelerde kullanılan sabit makara olabilir.
Benim basit makinem genellikle kuyudan su çekerken kullanılır. Yani bu bir çıkrık modeli. Yani burada tabii ki bu oltada olan sistem ama mekanizması çıkrık olduğu için bu da var. Ama eğik düzlem yoktur çocuklar. Cevabımız D şıkkı olarak çıkıyor. Geldik 16'ya. Doğru yanlış işaretliyoruz. Basit makinelerde kuvvetten kazanç varsa aynı oranda yoldan kayıp vardır diyoruz. Bu doğrudur çocuklar. Eğik düzlemde kuvvetten kayıp yoldan kazanç vardır. Eğik düzlemde kuvvetten kayıp yoldan kazanç yoktu. Hatta bizim aldığımız yol maalesef daha uzundu. Daha uzun olunca yoldan kayıp anlamına geliyor. O yüzden bu yanlış olacaktır çocuklar. Sabit makaralarda enerjiden kazanç sağlanır. Yanlış. Hiçbir basit makinede enerjiden kazanç yok. Cevabımız da B şıkkı olarak çıkıyor çocuklar. 17. soru. Yandaki şekilde verilen çıkrık düzeneği F kuvvetiyle dengede tutulmaktadır. Bilgilerinden hangileri, yani yükü daha küçük bir kuvvetle dengede tutmak için bilgilerinden hangileri tek başına yapılabilir diye sormuş sorumuzda. Şimdi silindirin yarıçapını arttırmak. Bu olmaz. Çünkü eğer siz bu silindirin yarıçapını arttırırsanız kuvvet kazancınız azalır. Yani daha büyük bir kuvvet uygulamanız gerekiyor. Tabii çıkrıkta 4R bölü 2R kuvvet kazancını verir bize. Eğer siz böyle yaparsanız, bunun yarıçapını arttırırsanız bu değer 4 bölü 3, yani daha küçük bir kuvvet kazancı oldu. Yanlıştır. Kuvvet uygulanan kolun boyunu uzatmak. Yani şu boyu uzatırsak az kuvvet harcarız. Kuvvet uygulanan kolun boyunu kısaltmak, bu sefer tam tersi tabii ki daha fazla kuvvet harcarız. Silindirin yarıçapını azaltmak. Evet, bu da olur. Çünkü eğer kuvvet kolunu büyütemiyorsanız silindiri daha küçük yapın. O da daha büyük bir kuvvet kazancı verecektir. 4R bölü R olsun atıyorum silindirin yarıçapı. Gördüğünüz gibi kuvvet kazancım 4'e çıktı. Cevabımız da 2 ve 4 olarak çıkıyor çocuklar. 18. soru. Yanda verilen basit makine ile ilgili öğrenciler şu yorumları yapmışlar. Hangilerinin verdiği bilgi doğrudur diyoruz. Mine diyor ki K kasnağı ile L kasnağı aynı yönde döner. Evet, bunlar düz bağlı kasnaklar olduğu için ikisi de aynı yönde dönecektir. Mine doğru. O yüzden B şıkkı elendi. K kasnağı bir tur döndürüldüğünde L kasnağı 3 tur döner. Bakalım. Şimdi 3R çarpı tur sayısı 1 eşittir. R çarpı tur sayısına x dedim.
O zaman x eşittir tabii ki 3 olarak çıkıyor. O zaman Ali'nin dediği de doğru. Yani zaten mantık olarak küçük olan daha fazla dönüyordu. Yarıçapı büyük olan kasnağın tur sayısı küçük olandan fazladır. Bu kesinlikle yanlıştır. Büyük olan çark, kasnak daha fazla değil daha az döner. Yani cevabımız A şıkkı olarak çıkıyor. 19. soru. Yukarıda verilen dişlilerle ilgili verilen bilgilerden hangisi veya hangileri doğrudur demiş. X dişlisi ile Y dişlisi aynı yönde döner. Bakalım. Dişlilerde biliyorsunuz bunlar birbirine yapışıktı. Bu dönüş yönü zıttı ve böyle olacak dönüş yönleri. X dişlisi ile Y dişlisi aynı yönde döner. Bu yanlış bir ifadedir çocuklar. Y dişlisi ile Z dişlisi farklı yönde döner. Bu doğru. Z dişlisi ile X dişlisi aynı yönde döner. Bu da doğru. Cevabımız kolay bir soruydu. D şıkkı olarak çıktı. Ve son soru. Yukarıda görseli verilen kalem açacağı ile ilgili verilenlerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Evet, kalem açacağı iki farklı silindirden oluştuğu için bir çıkrık düzeneğidir. Yani burası kalın, burası incedir hatta. O yüzden kuvvetten kazanç sağlar. Bu bir çıkrık düzeneğidir. Doğru. Yapılan işten kazanç sağlamaz. Kuvvetten kazanç sağlar. Burası daha uzun olduğu için tabii ki kuvvetten kazanç sağlar. Yani cevabımız C şıkkı olarak çıkıyor. Ve sınavı bitir diyorum. Yanlış yaptığımız bir yer var mı? Bakalım, kontrol edelim. Evet. Bu videoyu da bu şekilde bitirdik çocuklar. Bir sonraki ünitemizde tekrar konuşuruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.